Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine eski ablukadayız. Doğma noktamız mükemmel. Ondan dolayı direkt radyasyona girmeyi düşünüyorum. Bu bilgisayarı açacağım karşımdaki. İsterseniz orayı kesip gösterebilirim. Ondan sonra RAD'a gideceğiz. Neyse. Hadi direkt videoyu fazla uzatmayayım. Kısa kısa keseyim. RAD'a gireyim, orada görüşürüz. Haydi gidelim. Hangarın içindeki şeyi açıyoruz şu an. Bilgisayarı. Bakalım ne verecek. Ben de merak ettim. Aha. Mükemmel. Çöp. Haydi RAD'a gidelim. Geçiş yapıyorum. Haydi RAD girişinde görüşürüz. Haydi gidelim. Arkadaşlar RAD girişine geldik. Kısa kısa kesip eskisi gibi sevdiğiniz gibi montajda yapıştıracağım. Hadi loot'a devam. Tamam, ana binanın loot'u bitti. Sol taraf bitti. Sadece sağ tarafın köpeklerini de vurdum. Şimdi lootlaması kal. Aa, adam var. Tepeye adam geldi. <laughs> Gördünüz umarım. <laughs> Bak bak nasıl sıkıyorlar. Gavur gibi. Çıkalım çıkalım, direkt pozisyonumuzu alalım. <clears throat> Bunlar rushlarsa mükemmel olur. Umarım 4 kişidirler. <laughs> Umarım 1 ve 4 yerler şimdi. <laughs> Bir dakika. Ses kasmaya çalışıyorum. Adamlar orada. <clears throat> Aha. Ses var. Ayak sesi. Tam şurada ayak sesi aldım ya. O taşların yanında büyük ihtimal adam var ya. Bir el bombası. Yakala bakayım kardeşim. Lan. Nasıl bayılmadı? Bomba biraz uzağa düştü galiba. Bir tane daha. Aha, buna düşer. Lan. Oha. O da büyük ihtimal canı bir kaldı. Ben de bayağı hasar yedim.
Bir dakika. <clears throat> Umarım tepede kimse yoktur. Molotof falan atar şimdi. O yüzden uzaklaştım. Git dönelim. Enerji. Full ayak sesini. Aha. Sis attı. Bak bu yamyamlar loot yapıyorlar ya. Arkadaşı rush diyor. Bir dakika. Aha. Girdi içeri. Aha bir tanesi girdi. İkincisi girmesin. Molotof atalım. Şurada. Bak çıkmaya çalışıyor. Aha. Bak uzakta da support'u var ya. O yüzden gösteremiyorum. Aha. Şuradan geçecek büyük ihtimal. Bir molotof. Aha ikincisi geldi. Çıkıyor. Yat aşağıya sen. Diğeri nerede? Diğeri ayak sesi. Aha. Gidiyor. Canı bir büyük ihtimal onun var ya. Canavarlar çok vurdu ona. Rushlıyoruz direkt. Yat aşağıya sen de. Tamam. Bunu çektik. Aha yukarıya biri çıktı. Umarım çatıya çıkmadan yakalarım ben onu. Aleşi geldi bir tanesinin daha. Kaldı iki kişi. Şurada. Lan. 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 Telefonum kastı. Koş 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 koş. Canavarlar da vuruyor beni. O yüzden. Aha biri daha geldi. Merdivenden çıktı. Tamam. Sola geçti. Şurada. Yat aşağıya. Oh, aa canavarlar. Çekil çekil. Vallahi ben <laughs> 1 ve 4 attım, canavarlara düşeceğim şimdi. Bu gidişte. Hop. Ah, çok şükür ya. Geçtik. Ulu oğlu sen. Ulu. Ben seni yapacağımı biliyorum. Bir kitimi döneyim. Bir tepeye çıkayım. Seni yapacağımı biliyorum. Mermim de az ya benim. Vallahi efsane kilitlediler ya bunlar. Şu P90 da almıştım satarım diye. Boş dönmeyeyim diye. Neyse. Dışarıdakinin loot'u vardı ya. Oradan mermi falan çekip gelsem olur. Şu dışarıda köşede vurup çektiğim var ya. Onun loot'u vardı. Orada mermi olması lazım. Aha canavarlar da geliyor. Çek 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 çek. Aha. La parlatılmış vardı. Unutmuşum lan. Şu parlatılmışı da çekeyim. Aha. Çatıya. Telefonum kasıyor lan. Ulan canavarlar bana. Valla zırhımın içinden geçtiler ya. Zırhım sıfır. Çık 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 çık. Ulan. Lan telefon kasıyor ya. Dur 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 dur, yapacağımı biliyorum size. Çık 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 çık. Aha tamam.
Şurada bir boost'umu falan basayım. Canavarları keseyim, hadi loot'a geçelim biz. Haydi gidelim.
Tamam, canavarların hepsini kestik. Şimdi full loot'a geçelim. Aha. Ya baksana bunlara ya. Full yakıcı kullanıyorlar ya. <laughs> Kendi güvensizler. Oha, burada da. Ama patlayıcısı da varmış bunun. Çok iyi. Bu parlatılmışları falan atalım ya. Biraz yer açalım. MK çok iyi. MK daha iyi. <laughs> JS'den. Şunları <clears throat> atalım ya. 9 milime de gerek yok. Kitleri de biraz azaltalım. 1, 2, 3. 3 loot'a baktım. 4. lootumuz nerede acaba? Ben onu çıkarken vurdum da ama <clears throat> yukarıya mı saklandı? Şu odalara bir yere mi saklandı? Belli değil. Nerede bu ya? Ya bu oyunun bug'ından da bıktım. Silahını elden bıraktıktan sonra eğil kalk yapmazsan yavaş şey yapıyor, hareket ediyor. O yüzden <laughs> eğil kalk yapacağım diye bazen eğilerek kalıyorum. <laughs> Kusura bakmazsınız. Nerede lan bu dördüncü? Bir yere saklandı bu dördüncü ya. Vallahi buraya ikinci kez bakıyorum ama buraya mı girdi ya? Yok. Sandık yok hiçbir yerde. Nerede bu dördüncü? Vallahi dördüncü derken ya ilk vurduğumdu. İlk vurduğumun lootu yok. O şeydeydi. Yanlış hatırlamıyorsam şuradan vurdum. Belki aşağıya gitmiş olabilir. Şuradan bir mermi çekelim yakıcıysa. Aha, canavarlar var dışarıda. Şuraya bir bakalım. Canavar büyük ihtimal canavarlar öldürdü. Aha, canavarlar öldürdü büyük ihtimal. Şuraya bir bakalım bakalım. Aynen dedim ya. Aha işte. Neyi düşmüş? Hiçbir şey düşmemiş. Sadece rad loot'u düşmüş. Neyse. Hadi rad'ı lootlayalım. Çıkışa gidelim. Lootladık. Rad bitti yani. Çıkışa gidelim. Çıkışın orada görüşürüz. Yani boss varsa belki boss'a gideriz. Belki boss'un orada görüşürüz. Neyse. Haydi geçiş yapalım biz. Haydi gidelim. Aha, ayak sesi aldım. Aha, tam çıkayım diyordum. Aha, şurada. Lan. Taarruzmuş ya. En nefret ettiklerim ya. Vallahi billahi yapacağın iş mi yok? Senin taarruz giriyorsun. Vallahi nefret ediyorum ben. Gıcık kapmışım lan ben taarruzlardan. Bak patlayıcı mermileri de almışlar. Görmezsem sırtımdan sıkıp vuracaklar da lootlayacaklar. Ha, vurursun sen. Tabi tabi. Hayalini kur. Ama birkaç kez gerçi öldürdüler ya. <laughs> Neyse. Biz gidelim. Çıkalım. Çıkış atalım. Yani keseyim en iyisi. Aha adam. Sen de yat aşağıya. Bu da taarruzun diğeri. Canavarlar. Şunu Tamam, şunu öldüreyim de ayağıma dolanmasın. Taarruzun bu dördüncüsü büyük ihtimal. Direkt bitti. Haydi biz keselim de çıkalım. Taarruzlarla uğraşmayalım. Haydi gidelim. Tamam. Rozhok'a geldik. Sen yat aşağıya. Rozhok'a geldik. Lan konuşturtmadılar ya bunlar. <clears throat> Neyse. Rozhok'a geldik. Yeniden başlayalım. Boss'a bakacağız. Umarım adam yoktur. Umarım pusan yoktur. Şu boss var mı acaba? Aha. Hem de iki. Tamam. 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 3 şarjöre gittiler ikisi de. Çok iyi. Biri pembe, biri kırmızı. Şuraya da bir bakalım, bir kontrol edelim. Pusan olmasın. Tamam. Şuraya bir molotof. Ya yer açmaya çalışıyorum. Şimdi kırmızı yandı ya, pembe yandı. Tamam. Biraz yer açalım şurada. Tamam. Aha. Ya üstün DBS olan jeton. Ulan sen üstün DBS'ten tövbe estağfurullah. Valla söyleyeceğim de. <laughs> Yapacak bir şey yok. Bizim şansımız böyle. En azından bir kit alalım ya. <laughs> Neyse. Bir tane daha boss vardı ya. Yanlış bilmiyorsam. Biz en iyisi Vigil'daki boss'a gidelim. O boss'u da keselim. Bu da radyasyondan çıkardıklarımız mermiler. Bir sürü yakıcı mermi var. Zaten kullanmıyorum. Bu yakıcı mermilerle boss keselim. Haydi gidelim. Tamam. Vigil'da kestik. Umarım düzgün bir şey verir. Neymiş lan, mavi. <laughs> En azından kit alalım ya. Enerjiyle kit alalım. Ulan sıktığım mermiye değmedi. Bir de yeşil yansaydı ya. Utanmadan ya mavi ya. Ya gelişmiş, gelişmiş moddayız lan. Oyun bilmiyorsan hatırlatayım. Şurada da bir tane boss var. <laughs> Onu da keselim. Bakalım orada yeşil mi yanacak? <laughs> Hadi ben direkt geçiş yapıyorum. Haydi gidelim. Tamam, bunu da kestik. Bu da mor yandı. <laughs> Ne yapalım? En azından bunları toplayalım ya. Mermi parası. Allah bereket versin. Neyse hadi şeye de bakacağım ben. Base'e de bakacağım. Umarım çıkışa yetişirim. Base'e de bakayım. Boss varsa onu da kesip çıkışa. Haydi gidelim.
Oh, sonunda ya, kırmızı ya. Uf. Ya bu da tövbe estağfurullah, oyun <laughs> dalga geçiyor lan bildiğiniz. <laughs> Neyse. Neyse, hadi yorumda yazarsınız artık. <laughs> Oyun bu kadar dalga geçmiş miydi sizinle? <laughs> MK'mız da kırıldı. Hadi çıkışın orada görüşürüz. Haydi gidelim. Tamam, yeşil dumanımızı da gördük. Çıkışımıza da geldik. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse like basıp yorum yazmayı unutmayın. Hadi bir dahaki videolarda görüşürüz.